Kokain kullandığında vücudunda ne olur? Beyaz toz burun mukozandan geçerek doğrudan kana karışır. 3 saniyede beynine ulaşır. Ödül sistemin adeta patlar. Şiddetli bir dopamin dalgası beynini istila eder. Kendini yenilmez hissedersin, enerji dolu olursun. Ama sorun tam da burada başlar. Kalp atışın 200'lere kadar çıkabilir. Aynı anda kan damarların büzüşür, tansiyonu fırlar, kalp krizi riskin artar. Genç olsan bile. Bu sırada burun mukozan kimyasal olarak yanar, burnunda bir delik oluşur. Ve bu kalıcıdır. Beyinde kokain dopaminin geri alımını engeller. Etkisi geçtiği anda yorgunluk, depresyon, bazen paranoya, vücut ısın artar, titrersin, terlersin, göz bebeklerin büyür. Aynı anda beynine daha az kan gider. Felç riski. İlk kullanımda bile karaciğerin bu zehri parçalamaya çalışır. Alkolle birlikte kullanıldığında durum daha da kötüleşir. Zamanla beynin normal hissedebilmek için giderek daha fazla kokaine ihtiyaç duyar. Ne motivasyon kalır ne keyif. Tek doğru karar şudur: hiç başlamamak. Çünkü zarar ilk kullanımda başlar. Sırada neyi inceleyelim?